Ekranın bazı bölümlerini özel olarak şimdiden bir tanıyalım. Daha sonra detaylarına gireceğiz. Çok kısa bir video, merak etmeyin. Sadece ne olduğunu anlatıyorum. Şu kısım en çok aslında kullandığımız kısım, farkında olmadan. Yaptığınız işlemlerin formül çubuğu denilen kısmından etkilenmesi gerekiyor. Ama bir şey de yazarsanız buraya geliyor. Mesela bu hücreye gelmişim, Haluk yazarsam da buraya etkileniyor. Sayısal bir şey yazarsam da tek başına buraya etkileniyor. Bir formülasyon yazarsam, bakın önünde dolar işareti yok. Bakın şununla şunun arasındaki farka bakın. 10, 10. Ama burada dolar var, burada yok. Çünkü bu hücreye dolar tanımlanmış. Bu formül çubuğu buradaki doları tanıyor. Daha güzelini göstereyim. Bakın 260 ya. Şurası da 10. 10 çıkarınca 250 değil mi? Mesela bu hücreye gelip dokunduğunuz zaman da diyor ki formül olarak D4'ten D4 şurası D5'i çıkarılmasını tanıyorum ben diyor. Burada daha farklı bir formülasyon var. Burada daha farklı bir formülasyon var. Yani mesela bu en sonuncusunda bütün hepsini topluyor şunların. B'den G4'e kadar başlayarak bütün dördüncü satırları toplayarak bu rakama ulaşıyor. Şimdi doğal olarak sizin bilmeniz gereken şey, formül çubuğu kendisine verilerini dışarı verir. Ama gelip de mesela şuraya formül işlem tanımlamadıysanız takvim değerleri çıkartabilir. Mesela bakın 7-5 yazıyorum. Normalde ne sanırsınız? 2 yazacak değil mi? Hayır. Enter'a bastığınız zaman 7 Mayıs olarak algılıyor bunu. Bir tarih olarak. Dolayısıyla bu formül çubuğunu aslında detaylarıyla nasıl kullanacağımızı öğreneceğiz. En büyük dostumuz da formül çubuğunun kendisi olacak.